Herkese merhaba. Bugün Kolay Piyano bir kitabında yüz on, pardon, yüz kırk dört ve yüz kırk beşinci sayfada bulunan Düğün Alayı parçasını sizler için anlatıp seslendireceğim. Bu bir halk türküsüdür. Sol elde bir ve ikinci parmağımı fa la'ya koyuyorum. Sağ elde de la ile başlıyorum. Bu parçada si bemol var. La, sol, la, re, la, sol, la. Daha sonra buradayım. Burada sole getiriyorum elimi ve si bemol ve sol si'ye basıyorum sol elde. Sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, do. Daha sonra sağ el fa'da ve sol el re ve fa ile. Fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, iki. Daha sonra gördüğünüz gibi sekizlik notalarla devam ediyoruz. Fa, fa, mi, mi, fa, fa, mi, mi, fa, fa, re, re, mi, mi, do, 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 re, iki. Burayı tekrar yapıyoruz. Fa, fa, mi, mi, fa, fa, mi, mi, fa, fa, re, re, mi, mi, do, do, re, iki. Evet, şuralarda akor basıyoruz. Fa, re, do, mi, fa, re, do, mi, fa, re, fa, re, do, mi, do, mi ve re, fa olarak. Ve burası iki tekrar demek. Umarım size yararlı olmuştur. Başka kayıtlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle ve müzikle kalın.